Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Squid Game oynuyoruz. Aman tanrım, kim geldi? Bu da kim böyle? Siyah maskeli bir adam geldi. Hoş geldiniz diyor bize. Hadi geçelim bu sahneyi. Boş verin. Haydi bakalım, başlıyor oyunumuz. Arkadaşlar bu arada videoları beğeniyorsanız kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Allah, oyun başladı. Geç kaldım konuşurken. Aha, neredeyiz lan? Ne? Oo, ne oluyor? Hayır hayır hayır. Asansördeyiz. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Allah'ım yarabbim, bırakın bizi ya. Oo, aa, geldik, bir yerlere geldik. Aa, nereye gidelim? Buraya gidelim. Ay, buraya gidelim. Buraya buraya. Bunlar nereye gitti? Ha, aynı yere gidiyoruz değil mi? Ay, hadi hadi yürü yürü yürü. Ha, kırmızı ışık, yeşil ışık. Evet gördüm. O cadıyı gördüm. Cadı bebeği gördüm. Aha, ne oluyor? Ne oluyor? Aman tanrım, ne oluyor? Hadi başlayalım o zaman, gidelim şuraya. Allah, neler varmış burada. Ne diyor? Yeşil ışık diyor. Kırmızı ışık diyor. Geç. Geç burayı geç. İstemiyoruz burayı ya. İşte anlasana oyun. Lan beni niye ittiriyorsunuz? Ha? Dur bakalım. Şöyle bir. Demek ki adamları ittirebiliyoruz. Yeşil ışık, Allah koş Allah koş koş koş. Kırmızıyı gördüğümüz zaman dur. Allah, durduk son saniye. Ne oluyor lan? Oha, başladı ateş etmeye. Allah'ım ya Rabbim. Yeşil koş. Koş Allah koş koş koş. Oha, kırmızı yandı birden Allah'ım ya. Oo, nasıl öldürüyor şunlara baksanıza yeşil. Haydi bakalım haydi haydi. Aha, kırmızı durduk hemen. Lütfen. Hadi yeşil koş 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 koş. Birinci mi olacağız lan? Kırmızı Allah durduk. Oh, son saniye durduk. Ya, oh, ne oldu? Hadi. Oh, oh. Hemen durdum kırmızıyı görür görmez. Aha, yeşil dedi. Allah'a geç. Kırmızı durduk. Yeşil Allah. Oo, son saniye Allah'ım yarabbim, yine ya yine ya. Nasıl gözlere bak. Allah, hadi biz geçtik gençler. Bay bay. Ha, al sana yumruk. <laughs> Biz bitirdik oyunumuzu, kazandık. Böyle yukarı çıkabiliyoruz buradan lan. Oo, ne kadar da güzelsin. Ne kadar da güzel bir oyun. Ne diyorsun sen? Ya yürü git. Yürü git. Ne konuşuyorsun? Ne anlatıyorsun sen? Yürü. Evet, buraya geçtik ya. Nasıl geçtik buraya? Oha, nasıl yürü. Lan niye vuruyorsun bana? Senin ben var ya. Gel buraya gel. Yürü. Gel buraya gel. Gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel gel gel. Gel lan buraya. Bu elendi, bu elendi. Alın bunu oyundan. Alın bunu oyundan. Alın bunu oyundan. Bu hak etmiyor oyunu. Bak. Bak gel buraya gel. Yat. Yat yere. Hak etmiyor sen kazanmayı. Öl. Öl. Vurun buna. Vurun buna. Bunu öldürmemiz lazım arkadaşlar. Bu geçemedi. Bak kanıyor zaten. 60 saniye kaldı diyor. Allah, 60 saniye sonra hepsini öldürecek mi? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Artist ha? Ha? Gel buraya gel. Gel. Gel lan buraya. Yat lan yere. Yat. Evet arkadaşlar, bu ölecek bence. Bunu öldürsünler bence. Ne diyorsunuz? Şöyle şunu taşıyalım. 30 saniye kaldı diyor. Aha, kaçıyor bunlar. Kaçıyor bunlar. Allah Allah, onlara yardım etmiyor onlara. Ya bir vursak çok güzel olur. Aa hayır lan, ben de yaralandım. Nasıl oldu o? Oha, geçebiliyoruz mu öyle? Çok saçma. Aa, biz nasıl eğlendik ama vurmaması lazımdı bizi ya. Ay, bacağımız ateş aldık ya. Dur bakalım şunu böyle ittirebileceğiz mi şuraya böyle? Lap yapsak ittiremedik. Şöyle bir tane daha yapalım. Bitti oyun ya. Öf, öldüremedik kimseyi. Don't get too close. Ay ne yapacağız şimdi ya? Hadi ikinci oyuna geç. <laughs> O da vurduk ona. Oo, ne oluyor lan? Ay, oha, oha, oha. Ne oluyor lan? Niye ateş ediyorsunuz? Manyak mısınız siz? Oha, herkesi öldürüyor lan bunlar. Bu nasıl bir Squid Game böyle? Şöyle seni ittirelim seni. Gel. Gel hadi gel. İttiremedik ya. Yani hala sıkıyorlar ona. Lan bize de sıkıyorlar. Oo, oo, bana sıkıyor. Hayır hayır, ölme lan ölme.
<laughs> Ölüyorduk neredeyse. Haydi iyi iyi, ölmedik. Allah'ım öldürüyorlar neredeyse bizi. Yine asansördeyiz. Ne yapıyoruz burada? İpim. Lan lan o ne? Oha. Ne yapıyorsun sen? Nasıl dönüyorsun öyle? Oo, imkansız ya öyle dönmesi. Nasıl dönüyor öyle? Çok şaşırdım. Hadi neyse oyun başladı. Çok da şaşırmaya vakit yok. Bak. Hanginiz beni ittirdi lan? Ha? Yürü. Ben de ittirdim sizi o zaman. Umaya, umaya. Herkes birbirini ittiriyor arkadaşlar. Mükemmel bir oyun. Lan 40 saniye var. Nasıl geçeceğiz buraya? Hadi gidelim bakalım nereye gideceğiz şimdi. Şöyle bir yapalım. Birini ittirelim. Evet kal yerde kal. Yerde kal. <laughs> Biz geçtik önde. Bu da neymiş? Allah düştük lan yere. Bu ne? Ana ben böyle bir oyun hatırlamıyorum ama. Böyle bir oyun vardı ya. Bu nasıl bir oyun böyle? Kaçın buradan. Biz güldük. Yere git. İkinizi atarım böyle. Ne yapacağız şimdi? Ben bir şey de yazmıyor. Çok garip bir oyun bu arkadaşlar. Anlamadım ben. Bu farklı bir Squid Game oyunu bu. Çözemedim tam ne olduğunu. Ha oyunu herkes mi alıyor? Anladım. Aha ne oluyor lan? İttirme bizi lan. Hayır. Ne ittiriyorsun bizi manyak? Ha bir şey aldık. Ne aldık? Hadi güzel bir şey ver. Hadi. Lan gözükmüyor. Lan. Hayır yıldız mı verdin bize? Hayır yo nasıl geçeceğim ben bunu? <laughs> Zor bu. Neyse o zaman yapıp başlayalım. Haydi bakalım kaç saniyemiz var? Çok da önemli değil. Allah böyle tık. Allah kırılmadan geçeriz hadi. Allah'ım ne kadar da korkutucu arkadaşlar. İnşallah burayı geçebilirim. Geçmemi istiyorsanız videoyu beğenirseniz bir de yorum yaparsanız daha hızlı geçebilirim. Hadi yardım edin bana hadi. Haydi. Ay hadi. Az kaldı hadi. Oh yarısı bitti. Haydi sana. Diğer yarısında Allah'ım böyle köşeleri şey yapsam önce. Evet bak. Hile bulduk arkadaşlar. Önce köşeleri yapıyoruz. Sonra böyle tik tık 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 diye geçiyoruz buraları. Ama ya süre biterse? Ama hızlanırsam da kırarım. Allah'ım ne yapacağım böyle? Hadi, hadi çabuk. Hem birazcık hızlanayım hem de dikkatli hızlanayım. Allah. Oh bitti lan. Vallahi bitirdik. Aha kırma. Aha ne olmuş, birini öldürmüşler. Kırdı mı sen yoksa? Ne oluyor? Birilerini öldürmüşler. Hop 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 hop. <laughs> Ha, delirttik onu. Selam, ne haber? Hop gel böyle dön. Hadi hadi. Hey, buddy buddy. Şunu söndüremiyoruz mu ya? Hadi döndürelim bunları. Ne bitti oyun hadi ya. Niye bekletiyorsun bizi oyun? Hadi gidin bakayım aşağı. Neyse yapacak bir şey yok. Aha birazcık sallanalım. Böyle hoppa ay sallanalım. Oha nasıl sıkıyor? Lan niye sıkıyor arkadaşımıza? Lan bana ne vurdu bana ya? Kim vurdu bana? Gel o bana vuran. Bana geleceğim. Ben yürü. Yürü. Kafana çıktım senin za. Aha birbirimizi mi öldüreceğiz yoksa bu gece? Allah. Geçelim şuraya saklanalım bir yerlere. Allah. Oh oh yatağın en üstüne çıktım. Yapamadım. Çıktım şimdi tamam. Ölmekten böyle kaçıyoruz sanırım. Ama ya bizi öldürürlerse? Sakın bizi öldürmeyin gençler. Atlayalım. Hadi bakalım birazcık çıngar çıkartalım burada. Aa öldürüyorlar onu. Öldürüyorlar onu. Öldürüyorlar onu. Hayır öldü. Oha ne oluyor lan? Bay bay. Oh, hayır. Hayır. Allah'ım ölmeyeyim. Yanlışlıkla girdim. Yanlışlıkla burada kaldım. Lütfen beni öldürmeyin lütfen. Aa, hayır ya. Ya. Aha. Bir daha canlanabiliyoruz mu yoksa? Aha vallahi canlandırdı bizi. Allah oyun kıyamadı bize, canlandırdı bir daha. Çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu. Hop. İyi ki canlandırdı oyun bizi. Çok güzel oldu ya. Vallahi ölüyorduk neredeyse. İyi ki ölmedik. Öldük gerçi de yine doğduk, bir daha doğabildik. Çok güzel oldu. Sağ ol oyun, çok teşekkür ederiz yani bizi öldürtmediğin için. Sana müteşekkiriz. Thanos nerede? Gel buraya Thanos. Thanos neredesin Thanos? Nasıl çıkacağız oraya şimdi? Ha, yürü bakalım şimdi, yat orada. NPC seri. Yat orada. Ne oldu? Oh, ne oluyor lan? Şey oluyor. Oo, öl bakalım. Öl.
Öl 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 seni pislik öl. Neredesin? Gel buraya. Gel buraya. Hayır, bulacağım seni. Kaçamazsın benden. Saklanamaz. Gel gel. Oh, oh, evet. Gel buraya. Sen evet, ben seni hatırladım. Sen beni durduk yere iten herifsin. Ben sana yardım etmeye çalışırken değil mi? Neredesin lan? Nasıl saklandın bu kadar hızlı? Aha, gel buraya gel. Daha bir dakikamız var. Oh, kaçtın son anda benden seni hain. Oğlum merdivenleri de çok kötü yapmışsınız. Yakalayamıyoruz onları ya. Böyle oyun mu olur ya? Neredesiniz bakalım? Neredesin? Neredesin adamım? Aha. Oradasın değil mi? Yakalayacağım seni. Oh, oh, kaçalım kaçalım. Evet tamam. Aha burada biri var. Bo. Oh, evet. Oh, hadi oğlum. Bo. Bo. Hadi Bo gel buraya. Gel buraya. Benden kaçışın yok Bo. Öldün mü Bo? Nerede bizim adam nerede? Diğeri bir tane daha vardı. Onu bulmamız lazım bizim. Selam, ne haber canım? What? Öl bakalım biraz. Öl bakalım biraz. Haydi bakalım. Şimdi kime geliyoruz? Oo, uçtuk lan, ne oldu? Oha, tam bunları öldüremeyiz. Bizim öldürebileceğimiz canaz olanlar. Bakalım kim var? Oh! Saplayalım onlara. Evet. No. Yes. Yes adamım. Bu. Oo, bizi öldürecekler lan. Kaç kaç kaç. Oo, hayır hayır, bana geliyor hepsi. Allah. Arkadaşlar sonunda sanırım onlar intikamını alıyor benden. Oho oho oho, kaçtık kaçtık kaçtık. Aha, şişeler gitti. Oley, ölmedik za. Oley. Ha ha ha. Sonunda ölmeden kurtulabildik buradan. Ne o ama bir an öleceğiz sandım ha. Ne diyorsun lan? Ne oluyor lan? Siyah siyah şeyler çıkıyor oyunda ya. Hadi koştuk biz bu sefer önden. Şöyle bir size bir. Ulan yetişemiyoruz bile adamlara, şey yapamıyoruz. Çok hızlı gidiyorlar. Oo, hadi artık. Hadi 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 hadi. 40 saniye. 40 saniye içinde yetişiriz bence ya. Oha ya. <laughs> Za ben geçtim. Za. Oyun lan. Halat mı çekeceğiz yoksa? Ben korkuyorum diyor. Biz korkmuyoruz. İnşallah ölmeyiz tabii korkmadığımız için. <laughs> Şimdi süper yumruk yüklüyorum bakın arkadaşlar. Yumruk atmaya basıyor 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 sürekli. Süper bir vuruş yapacağım onlara. Lan ne oluyor? Aynen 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 kanka aynen. Hadi hadi geç geç. Geç oğlum geç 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 geç. İp çekeceğiz gençler, anladık. Haydi bakalım hangimiz yenecek? Biz yeneriz bence. İnşallah güçlü takım gelir. Hadi bakalım sen gel sen gel sen gel sen gel. Hadi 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 başla oyun hadi haydi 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 haydi. Haydi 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 haydi. Aa biz mi başladık, ne oluyor? Oha Allah hop bir tane daha bastık. Bir tane bir tane hop oh hop hop. Hayır hayır hayır, çekiyorlar lan bizi. Düzgün oynayın oyunu. Düzgün oynayın. Hadi gençler hadi, güveniyorum size. Hayır ya, nasıl kaybediyoruz? Hadi hadi hadi, öleceğiz yoksa hadi. Allah çok da yakınız lan. Ölmememiz lazım hadi. Güveniyorum bize. Haydi bakalım. Aha hayır, ben de kaybettim. Aa, inşallah ölmeyiz ya. Haydi bakalım. Birazcık odaklanacağım arkadaşlar şimdi oyuna. Hadi oğlum. Hayır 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 lütfen. Aha birileri çekmeye başladı sonunda. Oha oha. Hata yapmamamız lazım. Hayır. Oh, ben de hata yaptım. Hadi arkadaşımızı koruyalım hadi. Hadi hadi gençler bastırın. Bastırın oğlum bastırın bastırın bastırın. Ulan ne kadar da üçlü çekiyorlar ya.
Hata yapıp duruyor bizimkiler. Hayır, hata yapmayın, düşeriz. Düşeriz ama dedim size ya. Lan ben düşmedim mi? Yoksa ben de mi düştüm ya? Takım çok kötüydü ama ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olun. Hadi bay bay.